Saygıdeğer Üsküdarlı kardeşlerim, Üsküdar'ın imar sevdalısı emlak uzmanı Selahattin Özgür, Üsküdar'ın on altı mahallesinde hisseli olan parseller için tam dokuz yıldır mücadele veriyor. otuz yıldır imar bekleyen arsa sahibi kardeşlerim. Üsküdar'ın on altı mahallesinde binlerce insanız. YouTube'da bir kanal kurduk. Selahattin Özgür. İmarın mücadelesini anlatıyor. Nasıl yapılması gerekeni anlatıyor. Bugün binler, on binler üye olmanız gerekiyordu değil mi? Bakın kardeşlerim, kentsel dönüşümde hiçbir şey eskisi gibi olmayacak ve inşallah en kısa zamanda kentsel dönüşüm yasaları çıkacak İstanbul özelinde. Ne yapmamız lazım, ne yapılması gerekiyor? İşte bu yasalar çıkana kadar bizim üzerimize düze-, düşen vazifeler var. Mahalle muhtarlarımızdan başlayıp Üsküdar'ımızın meclis üyesine kadar, Sayın Başkan'a kadar, yönetime kadar, ilçe yönetimlerine kadar şu anda taleplerimizi iletmemiz lazım bakanlığımıza. Ben anlatıyorum. Mutlaka kanalıma üye olun. Facebook'ta otuz yıldır imar bekleyen arsa sahipleri grubu var. Mutlaka oraya üye olun kardeşlerim. Sebebi şu. Kentsel dönüşüm için yasalar çıkana kadar taleplerimizi ileteceğiz. Ne istiyoruz? Bir, kentsel dönüşümde yüzde elli artı bir olsun. İki, kentsel dönüşümde iki bin yılından önce bütün binalar kentsel dönüşüm alanına alınsın. Mahkeme yolları kapansın. Üç, özellikle Üsküdar için söylüyorum. Üsküdar'ın on altı mahallesi için söylüyorum. Hisseli olan parseller ifraz olmalı. Ama mantıklı ifraz olmalı, mantıksız değil. Yani on bin, yirmi bin, elli bin, yüz bin metrekarelik parseller şu andaki planlara göre çoğu ifraz olamaz. Nedeni şu. Çünkü bizim şu anda kullandığımız sokak yollarımız plana dahil değil. Plan tadilatları bir yılda tamamlansın. Bunun için istiyoruz. Özellikle Üsküdarlı kardeşlerim, Yavuz Türklü kardeşlerim. Yavuz Türk de aynen böyle olabilir. Ben inanıyorum. İnanmak başarmaktır. İnanmayanlar ancak başaramazlar. Göreceksiniz.
Bu seçim sadece ne üzerine kurulacak biliyor musunuz? Kentsel dönüşüm üzerine kurulacak ve hisseli parseller üzerine kurulacak. İfraz üzerine kurulacak. Mutlaka inşallah diyorum hep birlikte kazanırız. Neden? Bunları neden söylüyoruz? Çünkü deprem kapıda bekliyor. Deprem kapıyı çalmak üzere. Bütün bilim adamları uyarıyor. Marmara'nın altı kaynıyor. Onun için kaybedecek bir saniyemiz yok. Biz saygıdeğer devlet başkanımıza, hükümetimize, bakanlığımıza güveniyoruz. Mutlaka bu yasalar çıkacak ve İstanbul bir an önce kentsel dönüşüme seferberlik başlatacaktır. Biz de bir nebze katkı sağlayabilirsek ne mutlu bize. Çünkü beka sorunumuz var bizim. Çürük binalar beka sorunu. Önce vatan diyoruz.